Merhaba, bugün preprocessing yani ön işleme ve frekans belirleme işlemlerinin kodlarını yazacağız. İlk olarak kütüphaneleri kaydetmekle başlıyorum. Sonrasında ise tweetleri ve stop word'leri ekliyorum, yüklüyorum bilgisayara. Daha sonra tüm pozitif tweetler ve tüm negatif tweetler diye iki değişken oluşturuyorum. Burada duygularına göre tweetlerini ayırmış oldum. Şu an yazdığım küçük kod parçacığı sayesinde tekrar tekrar indirmemize gerek kalmayacak. Şimdi tüm ön işleme işlemlerini gerçekleştireceğimiz fonksiyonu yazıyorum. İlk olarak regular expression'la kelimelerde istemediğimiz ifadeleri attık. Daha sonra kelimeleri teker teker tokenize ettik. Yani bir tweet'i boşluklardan ayırarak kelimelerini bir diziye aktardık. Bu diziye de tweet'in kelimeleri adını verdim. İngilizce stop word'leri de bu şekilde çekiyorum. Burada görebilirsiniz İngilizce stop word'ler hangileri mesela. It, her, self, who gibi kelimeler. Bir de Türkçelere bakalım. Acaba ama bunlar da Türkçe stop word'lerdi. Kodumuza dönecek olursak, işlenmiş tweet bizim döndüreceğimiz olan değişken. Şu an boş dizi olarak oluşturdum. Ve her bir kelimeyi için bir kontrol sağlayacağım. Kelime bir stop word mü veya kelimede bir noktalama işareti var mı ya da kelime herhangi bir şekilde rakam içeriyor mu? Bunu kontrol ediyorum. Eğer bunlardan hiçbirini sağlamıyorsa kelimenin kökünü çekeceğim ve döndüreceğimiz işlenmiş tweet dizisine ekleyeceğim. Böylece sadece kökü çekilmiş kelimeleri döndürerek yalın bir ön işlemesi gerçekleştirilmiş tweet kalacak elimizde. Burada döndürüyorum. Şimdi deneyelim. Pozitif bir cümle çekiyorum. Tüm pozitif tweetler değişkenindeki herhangi bir cümleyi çektim. Bunu gönderdiğim zaman fonksiyondan dönecek şeyi de burada yazdırıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi birçok kelime eksilmiş ve diğer kelimelerin de kökü çekilip getirilmiş aynı zamanda. Stop word'ler gitmiş, rakamlar gitmiş, noktalama işaretleri de gitmiş. Güzel. Şimdi frekansı oluşturacağız. Frekansı oluştururken tweetleri ve yanında tabii duygularını göndermemiz gerekiyor.
Burada bir döngüde her kelimenin kaç kere geçtiğini ve duygusuna göre kaç kere geçtiğini daha doğrusu sayıyorum. Hemen deniyorum. Tüm tweetleri pozitif ve negatif tweetler olarak topladım. Tek bir dizi yaptım. 5000 pozitif, 5000 negatif tweet vardı bu veri setinde. O yüzden burada ilk 5000'ine 1, sonraki 5000'ine de 0 değerlerini veriyorum. Burada bir hata aldım. Bir tane döngüyü eksik yapmışım. Onu düzeltiyorum hemen. Onu da düzelttikten sonra şu an çalışıyor. Bir değer gönderiyorum. Mesela yağmur kelimesi 1, yani olumlu cümlelerde kaç defa geçmiş bakalım. 21 kere geçmiş. Yağmur kelimesini bir de olumsuz cümlelerde kaç defa geçtiğine bakalım. 0 değerini verdim. 43 defa geçmiş. Daha çok geçmiş. Hope yani umut kelimesi olumlu kelimelerde 141 kere geçerken olumsuz tweetlerde 102 kere geçmiş. Bu videoda kodu çok özet bir şekilde geçtim ama açıklamaları bırakacağım GitHub linkinde çok daha ayrıntılı bir metni bulabilirsiniz. Orada inceledikçe daha da aklınıza yatacağınızı düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.